Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Bay Negatif Gameplay yapacağız arkadaşlar. Şu anda karşımda altı yıldızlı rütbe iki iki yüz kopyası var gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ilk önce Efsaneler Diyarı'nda bir hasar testi yapacağız. Ondan sonra çeşitli bir macerada deneyeceğiz arkadaşlar. İşlevini falan. Özelliklerini anlatmıştım da önceki videolarımda arkadaşlar. Bu videonun sonuna da koydum. Oradan özelliklerini okuyabilirsiniz. Evet. Şimdi ilk önce kısa geçelim arkadaşlar. Bay Negatif'in artı özelliklerinden bahsedelim. Şimdi e, az önce gördüğünüz sinerji takımıyla arkadaşlar Bay Negatif'in e, potansiyeli biraz artıyor. Nick Fury'nin ve Quake'in verdiği e, kaçış sinerjisi sayesinde işlevi biraz iki katına çıkıyor ama bu da sınırlı tabii ki. Bunu her zaman yapamıyorsunuz. Onu da anlatacağım. Evet. Bay Negatif tamamen e, ışık enerjisini karanlık enerjiye dönüştürerek rakibinize olabildiğince fazla hasar vermekle alakalı arkadaşlar. Önce böyle siper yaparak, geriye çekilerek falan, L bir atarak sürekli e, bir dakika bir dakika L bir galiba çeviriyordu. Şöyle bir hızlı bakayım. Aynen. Siper yaparak, geri kaçarak falan öyle ışık enerjisi kasmak durumundasınız. Ondan sonra kaçış yaparak veya L bir atarak bunları karanlık enerjiye çevireceksiniz arkadaşlar. Ve L iki ile de üstünüzde ne kadar karanlık enerji varsa o kadar fazla hasar vereceksiniz rakibinize. Bay Negatif'in e, rotasyonu tamamen bundan ibaret. Bu şekilde rakibinize maksimum hasar potansiyelini veriyorsunuz. Şimdi onun nasıl yapıldığından bahsedeyim. E, gerçi dövüşürken bahsetsem daha iyi olur. Devam edeyim artı özelliklerine. Şimdi e, sendeletme, e, kader mührü ve e, iptale karşı bağışık olması onu çok güzel bir buffet counter yapıyor arkadaşlar. Yani Sille karosunda çok iyi gider bu sayede. Ondan sonra güç çerezi karosunda da çok iyi gider. Mistik şampiyonlar için çok iyi olur. Ondan sonra eğer rakip size e, iptal etmeye çalışırsa, yani iptal atmaya çalışırsa süper yeteneği sayesinde rakibe hasar da veriyor. E, ama tabii süper yeteneğin açık olması lazım bunun için. Sonra savunmada gayet iyi arkadaşlar. Savunmada da yani kontrolleri tersine çevirme falan rakibin iyicene kafasını karıştırır. Ee, böyle de fiziksel de fiziksel hasar da veriyor böyle kaçışlar yaparak. Çok güzel hasar verebilir savunmada. Ondan sonra çok güzel e, korkutma atıyor. yüzde yüz altmış e, orana kadar rakibe korkutma atabiliyor. Bu aynı zamanda biliyorsunuz korkutma e, ustalığıyla da çalışır. Çok güzel bir iyileşme tersine çevirme mekaniği var yani. Sonra örümcek domuz gibi bunun da bozma pot, e, bozma bağışığı var arkadaşlar. Bozma direnci var. E, rakibin üstündeki her zayıflatıcı başına yüzde kırk bozma direnci kazanıyor biliyorsunuz. Zayıflatıcı başına ama. Pasif e, bozmalar da buna dahil. Ondan sonra bu da demektir ki geri çekilmek yok. Mojo ve Icarus karolarıyla gerçekten çok uyumlu demek bu arkadaşlar. Zaten geri çekilmek yok karosuyla da deneyeceğiz. Ondan sonra e, bunlardan hasar almak yerine süper yeteneği açıksa hasar almak yerine canını yeniliyor arkadaşlar. Bakın süper yeteneği ne diyor ki? Bozmadan e, hasar alıyorken e, artı yedi yüz doksan dört nokta yetmiş yedi canınızı yenileyin diyor. Ama iki yüz kopyada tabii ki. Bildiğiniz e, tersine çeviriyor gibi bir şey bozmayı. Ondan sonra L birinden gelen siper e, takviyesiyle çok güzel blok yeteneği de kazanıyor arkadaşlar.
Ee, bu sayede işte Sasquatch gibi hero'lar, hani atıyorum Tanarak'ın gazabına giriyor ya, onları çok güzel bloklar Bay Negatif. Ondan sonra özel saldırı üçünü atarak arkadaşlar direkt hasar da verebilir. Bir L iki, L ikisinde verdiği hasardan bir hasar, yani L ikisinde verdiği hasar kadar güçlü değil bu ama gene güzel hasar veriyor L üçünde de, onu da göstereceğiz. Evet. Ondan sonra e, kaçış engelleyen kişilerle yani tamamen şey değil. Yani kaçış engelleyen kişilere karşı da oynayabilirsiniz ama tam anlamıyla değil. Bazıları hariç tabii ki. Ondan sonra süper yeteneği şart değil arkadaşlar. Ama tabii yüksek olursa gene iyi olur. Ondan sonra sinerjiye bağımlı değil. Ama Nick Fury'nin sinerjisiyle gerçekten güzel e, fayda sağlıyor ama şart değil. Sonuçta o da sınırlı çünkü. Shang-Chi sinerjisiyle de çok fazla hasar potansiyeli kazanabilir. Onu da kullanabilirsiniz. Ondan sonra e, ustalıklar açık da kullanabilirsiniz. Eğer Nick'in iyileşme sinerjisini getirirseniz veya Venom sinerjisini de getirirseniz çok güzel faydalanıyor. Venom'la çok güzel sinerjisi var Bay Negatif'in. Sağlığını yüzde bir sonsuza kadar yenileyebiliyor diye biliyorum. Venom ve Hood'a da çok güzel sinerji veriyor arkadaşlar. Stark Örümcek ve e, Gece Maymunu'na da apayrı sinerjiler veriyor. Onu özelliklerini de anlatmıştım. Bildiğiniz Örümcek Adam, Stark Örümcek ve Gece Maymunu zırh kırma, e, bozma ve zayıflat, zayıflık atabilme özelliği kazanıyor Bay Negatif sayesinde. Tabi bu da sınırlı. Sınırsız değil bu da. Evet. Artıları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eksilerinden bahsedelim. Oynaması biraz stresli arkadaşlar. Ee, ışık enerjisini ve karanlık sinerjisini ayarlamak gerçekten çok zorlayıcı olabilir. Yani oynama stili biraz zor gerçekten. Özel saldırı ikisindeki hasarını ayarlamak yani tamamen sizin karanlık enerjisi, enerjinize bağlı olduğu için ve karanlık enerji de süreli olduğu için ondan sonra onları düzgün bir şekilde üstünde tutmanız gerekiyor. Biraz zorlayıcı o yüzden. Sonra hasarı tamamen zayıflatıcılarından geliyor arkadaşlar. Bozma, şu bu. Yani zayıflatıcı temizleyen veya zayıflatıcı bağışçı olan karolarda hiç iş yapmaz arkadaşlar. Aynı Void gibi. Void mantığıyla düşünün. Sonra siper yapmaya çok bağımlı arkadaşlar. Ağır saldırı atarak e, hiddetlerini basmanız lazım güzel hasar verebilmek için. Sersem bağışığı olan yerlerde epey zorlanacaksınız ve e, blok yeteneğinizi kıran yerlerde de çok zorlanırsınız. Bu da demektir ki özel saldırı birinizi epey atmanız gerekir. Ondan sonra biraz yani az işlevi var. Ne diyeyim? Az işlevi var. Yani mistik mistiklere karşı bağışık mesela bozma bağışıkları. E, aynen bozma ba- dirençleri. Sonra güzel korkutması var. Biraz güç kazanımını azaltıyor. Hepsi bu. Ee, şey bir bağışıklığı yok. Yani hasar veren zayıflatıcılara karşı bağışıklığı yok. Atıyorum ne kanama bağışıklığı ne zehir bağışıklığı, hiçbir bağışıklığı yok. Ondan sonra otobloğu counterlayacak bir özelliği yok. Iskayı counterlayamaz, evade'i counterlayamaz. Yani ıskayı, kaçışı counterlayamaz. Ondan sonra durdurulamaz'a da bir şey yapamaz. Bilim hero'su olup da durdurulamaz'a bir şey yapamamak çok kötü bir şey. Gerçi çoğu yapamaz. Ondan sonra e, perisiz de oynayabilirsiniz ama e, animasyonları da biraz rahatsız edici arkadaşlar. Mesela geriye çekilirken e, Animasyonu Void gibi bir şey. Void gibi geri çekiliyor. Bazı yerlerde sizi zorlayabilir bu. Bir de Bay Negatif geriye çekilince üstündeki bütün takviyeleri de temizliyor. Siz üstünüze bir sürü e, hiddet alsanız geriye çekildiğiniz anda bütün o hiddetler kalkacaktır arkadaşlar. Geriye çekilmeden de oynamanız gerekiyor. E, hiddetleri biriktireceksiniz. O yüzden siper yapmanız çok şart Bay Negatif'le. Ondan sonra tamamen e, gücünü kazanmakla ve özel saldırılarını kullanabilmeye bağlı arkadaşlar. Sizin gücünüzün kilitlendiği bir yerde hiçbir şey yapamazsınız. Gücünüzü aynen çal- çalan karolar falan, hero'lar falan hiçbir şey yapamazsınız onlara karşı. Bir de dediğim gibi animasyonları biraz e, gözünüzü kafanızı karıştırabilir. Onlara da dikkat edeceksiniz. Evet, özellikleri bu şekilde. Şimdi denemeye gelelim. İlk önce e, Nick Fury ve Quake sinerjisiyle test edeceğim. Ondan sonra onlarsız bir göstereceğim. Çünkü ne yaptığını göstermek istiyorum onlar varken. Şimdi Bay Negatif atıyorum üstümde on tane ışık enerjisi varken kaçış yaptığında bunu on karanlık enerjiye dönüştürür. Ama Nick Fury ve Quake sinerjisi bir kaçış yükü daha verdiği için bize, yani iki tane kaçış yap, yapmış sayıyor. on tane ışık enerjisi yirmi e, karanlık enerjiye dönüşüyor. Bu sayede hemen L ikimizi atabiliyoruz. Zaten en fazla yirmi tane karanlık enerji alabiliyoruz. Nick Fury yoksa dokuz tane ışık enerjisi yapıyoruz. İşte parry ile, yani siperle, geri çekilmeyle falan dokuz tane yapıyoruz. Ondan çünkü dokuz taneyi karanlık enerjiye dönüştürürsek onlar gitmez. Ondan sonra on bir tane ışık enerjisi yapıp çeviriyoruz. Öyle yirmi yapıyoruz. Hasar potansiyeli böyle verilir. Şimdi gösterelim onu. Kış askerine karşı deniyoruz. Sınıf dezavantajımız var. Evet, bakın siperle iki tane ışık enerjisi aldım üstüme. Bunu ben on yaptığım zaman kaçış yapacağım. Biliyorsunuz Bay Negatif'in kaçışı ağır saldırı yüklerken rakibin bize vurmasıyla gerçekleşiyor. Evet, yanlışlıkla kaçış yaptım burada. Önemli değil ama. Şimdi tekrar attıralım. Şimdi bakın. Bakın yirmiye çıktı bir anda. Dark Energy. Yani karanlık enerji. Sonra olabildiğince hiddet biriktiriyorum bunları atarak. Tabii L üçüm gelmesin. Evet, attım. L ikimi atıyorum sonra. Hoppa. Şu bozma hasarlarına bakın arkadaşlar. Mükemmel değil ama güzel. Yine ışık enerjisini biriktiriyoruz. Burada mesela acele ettim. dokuzda bırakmam gerekirdi. Şimdi karanlık ener- ay, ışık enerjileri gitsin. Baştan biriktirelim. Evet, on bir şu anda. Geri çekilelim. Üstünüzde en az bir tane e, ışık enerjisi olmalı geri çekilmeyi aktifleştirebilmeniz için arkadaşlar.
Ah, uzanamadık. Şimdi şey sekiz varken geri çekilelim. Evet. Şimdi on iki yapabiliriz mesela. Aynen, hep böyle siper yapın ki her seferinde biriktirin. Şimdi geri çekilelim, on sekiz yapalım, gitmek üzere. Heh. Atıyorum L ikimi. Hoppa. on dokuzu buldu gene. Biliyorsunuz rakibin üstüne korkutma attığımız için güç de kazanamıyor çok fazla. Mucizevi bir şekilde uzanabiliyor Bay Negatif oraya bu arada. Evet, ona çıktık gene arkadaşlar. Hemen kaçışımızı yapalım. L ikimizi atalım. Ve yetiştik. yirmi bir hasar, ay bozma daha. Artık bırakayım. Evet, gördüğünüz gibi indi. Kaç vuruşta aldık? doksan altı. Tabi rotasyonu tam yapamadık arkadaşlar. Bir, bir daha deneyeceğim şimdi. Ay, restart'a basmayı da hep unutuyorum ya. Hep end quest'e basıyorum yanlışlıkla. Bir alışamadım şu restart tuşuna. Evet. Tekrar başlayalım. Tekrar deneyeceğim. Rotasyonu zor çünkü bunun. Yani o da Nick Fury ve Quake sinerjisiyle anca yani. Evet, geri çekilince bir tane kazanıyoruz. Siper'de de iki tane gördüğünüz gibi. Şimdi ben bir kere daha geri çekileyim. Çift sayı olsun. Evet, bakın hiddet kalkıyor üstümden arkadaşlar. Şimdi daha fazla ha, hiddetleri de hiddetleri de aynen şeye çeviriyor. Enerjiye çeviriyor. Hemen kaçış yapıp onları karanlık enerjiye çeviriyoruz. Sonra duvara geldik. Karanlık enerji gidene kadar ağır saldırıya boğuyoruz onu. Ve sonra L ikimizi atıyoruz. Hoppa, işte bu şekilde. Sonra siperlere devam bu şekil. Ah, burada kaçış yapmamız gerekirdi. Bu şekil yaptık bu kez. Mühim değil. Ay, dayak yedik. Evet, karanlık enerjiler gitti gene maalesef. Kaçış yapalım. Bir de L üçünü gösterelim. Demin L ikisini göstermiştik. Şimdi L üçünü gösterelim. Evet, on karanlık enerji.
Hemen kaçışımızı yapalım ve L üçümüzü atalım. Çok güzel de çeviriyor. Şu L üçe bakın. İşte böyle negatif enerji. Evet, bakın nasıl hasar veriyor. on üç bin üç yüz seksen sekiz. Öyle L üç, L üç hasarı var arkadaşlar ama bir L iki hasarı değil gördüğünüz gibi. L iki hasarı çok daha iyi. Evet, şimdi sekiz ya. Üstümde hiddet olduğu için geri çekilemiyorum ama işte ağır saldırıya kaçıncı herif çekilmek zorunda kaldım. Evet, hemen kaçışımızı yapalım. on ikiye çıktık. Üstünüzdeki hiddetleri geri çevirerek, ay, geri çekilerek de çevirebilirsiniz, unutmayın. Evet, yedi. Kaçışımızı yapalım. on dokuz olsun bu kez. İşte böyle. Gerçi tam karanlık enerji gittiğinde attık bozmayı, ondan saymadı. Devam ediyorum. Az daha gidiyordu gene. Evet, dokuz. Ah, gidecek galiba. Ucundan yakalayacağız. Yok, yakaladık. İki hiddet varken. Evet, bir de L bir atalım. İşte böyle. Gene tam yapamadım tabii ki ama daha çok böyle oynanıyor işte. Şimdi bir de hikaye macerasında geri çekilmek yok karosuyla bir deneyelim. Pardon, e, Icarus karosuyla demek istedim. altı nokta iki nokta dörttü galiba. Yok, altı nokta dört nokta altı, altı nokta dört nokta dörttü. Evet, şöyle başlayalım. Hmm, Elektra'dan değil, Sabretooth'tan gidelim. Onda Icarus vardı sanırsam. Aynı. Icarus karosuyla deniyoruz. Üstündeki hiddetleri geriye çekilerek kaldırabiliyor, unutmayın. Bay Negatif. O yüzden tam bir Icarus counter'ı. Direkt yirmi Dark Energy'ye çıkabilirsiniz. Şöyle göstereyim hatta. Bakın direkt ona çıktı. Tabii şimdi burada yetenek isabetimizi düşüren bir yakma var. Ondan pek bir şey yapamıyorum. Maksat bunu göstermekti.
Evet bakın negatife dönüşüyor. Rakibimiz şey olunca. Hasarları görüyorsunuz. Bozma bağışığımız da var rakibin üstündeki her zayıflatıcı başına biliyorsunuz. Evet atalım şöyle. Hoppa. Ne güzel hasar veriyor değil mi? Heh, sıkıştırdık onu da şimdi. Ve indi gördüğünüz gibi. Şu yakma olmasa gerçekten çok güzel götürüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka Icarus olan bir yer varsa bir de orada deneyeceğim de başka yok galiba. Yani var da yedi nokta birde çok kısıtlıyor şampiyonları ama Icarus için çok ideal gördüğünüz gibi. Çok güzel idare ediyor yani. Oradaki bozmalar falan hiçbir şey yapamadı bize. Evet. Ondan sonra bir de şey demiştim. Nick Fury sinerjisi olmadan bir de gösterelim. Bir de Shang-Chi'yi alalım onun yerine mesela. Ay hep yanlış yere basıyorum. Hmm. Şöyle alalım Shang-Chi'yi, çıkartalım şu ikisini. Shang-Chi ne veriyordu peki Bay Negatif'e? Bay Negatif e, bozmalarını atarken, yani özel saldırı ikisindeki bozmalarını atarken yüzde on ihtimalle her bozmanın bir kopyasını atabilir. Çok güzel bir sinerji ama çok da dengesiz. O yüzden yüzde on ihtimal yapmışlar. Şimdi burada e, Nick Fury sinerjimiz olmadığı için geriye çekildiğimizde iki katına çıkmayacak bizim e, karanlık enerjilerimiz. O yüzden şey yapacağız. Ne, ne derler? dokuza biriktirip öyle on bir yapacağız. Bir an unuttum ya. Şimdi başta ağır saldırı atmayayım. ona kadar. Şöyle geri çekilip e, el becerisinde şey yapıyorsunuz. Consume ediyorsunuz. Yani harcıyorsunuz. O şekilde yük kazanıyorsunuz. Şimdi dokuzu oldu ya. Ay yakalandım. Siper yapmıyorum. Siper yaparsam çünkü karanlık enerji alır. Şimdi kaçışımı yapayım mesela. Evet dokuz. Gördüğünüz gibi iki, iki katına çıkmadı. Ondan sonra gene ışık enerjisi biriktireceğim. Evet beş yaptım. dokuz. Bir tane daha. Sonra ağır saldırı konumunda bekliyorum. Ve L ikimi atıyorum. Böyle yirmi karanlık enerjiye çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii benim yaptığım metotla oynamanız çok daha güzel olur.
Sürekli ağır saldırınızda hiddet biriktirmek önemlidir Bay Negatif için. Evet, on mesela. Hemen kaçışımızı yapalım. Evet. Çıkardık on ikiye. Ah. Şimdi şu hiddetleri hemen çevireyim. Heh. Ah. Hemen L, hadi be, L üç'ü atamadık zamanında. on dokuz tane vardı üstüme. Ama görüyorsunuz değil mi? Çok zahmetli. Bunları ayarlamak falan zorlayıcı olabiliyor arkadaşlar. Ama ayarladığınız zaman da çok güzel potansiyeli var gerçekten. Evet, üst-, üstünde hiç karanlık enerji yoktu. Hiçbir şey yapamadık o yüzden. Ay, yürüyerek vurdu. Sorun değil ama şey yaptı, bırak, bıraktı sonra. <laughs> Ama gördüğünüz gibi Nick Fury sinerjisi olmadan yani başlarda çok fazla karanlık enerji basamıyor. Evet, çevirmeden attım bu kez. İlla yirmi olması şart değil. on kendi atabilirsiniz arkadaşlar. Maksimum hasar potansiyeli için yirmi yapıyoruz. Eh, bu kez kaçıracağız. Dalmışım. Çok hızlı gidiyor çünkü ışık enerjileri. Evet, on etti. Şimdi çevirelim. Şimdi atıyorum. Evet, on yedi. Mesela yüzde on bir tane tuttu arkadaşlar. Sonra L birini test edeyim biraz. Bakın bulvar kaldı üstüne. Bunun sayesinde blok yeteneği çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın kusursuz blok yaptı. Ay, L biri dolmuş. Hı, karanlık enerjimiz geldi gene. Bu L biri arada atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen gitmeden attık gördüğünüz gibi. yirmi dört bozma. Artık kendi kendine ölür zaten. İşte bu şekilde oynanıyor Bay Negatif arkadaşlar. Anlattığım özelliklerini düşünerek yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorum sizin. Shang-Chi ile de yani çok fazla bir özellik kazanmıyor ama yine de hasar potansiyelini arttırıyor. Evet. Sonra bozma atan birini de bulmaya çalışayım arkadaşlar. Ha, gerçi gösterdik onu, pardon, bir an aklım gitti. Aynen. Gelelim şöyle.
Bay Negatif bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız varsa bekliyorum. Ben kendi yorumumu yapacak olursam fena değil bence. Yani saldırıda kullanılabilir. Çok farklı işlevsel yerleri var ama e, çok yani en yaygın karolarda falan kullanılamaz bence. İşte atıyorum e, biyolojik tehlike veya sizden bağışıklık isteyen hiçbir karoda kullanılamaz. Ama çok e, özgün özellikleri var. İşte bozma bağışığı olması, yani bozma direnci olması pardon. E, sonra şeyin daha güzeli olmuş bu. Yani Red Guardian'ın biraz daha iyisi olmuş gibi geldi bana. Hani o da çünkü Red Guardian zaten takviye bağışı. O daha şey, daha iyi yani o konuda. Bu da geriye çekildi mi bütün takviyeleri üstünden kaldırıyor arkadaşlar. Sanki biraz Red Guardian'a benzemiş. Yani böyle özellikleri var işte. Genelde Red Guardian'ın kullanıldığı yerden biraz daha geniş yerlerde kullanılır. Ondan sonra üstün simbiyot falan böyle e, sendeletme atmaya çalışanların kabusu olacak artık. Sendeletme karolarına direkt Bay Negatif'i getireceksiniz kesinlikle. Oralarda kullanışlı olacak. Ama bunlar yani çok yaygın karolar değil işte. Ondan e, ama kesinlikle R üç atılır gibi geliyor bana arkadaşlar. Bunu isterseniz R üçte denerim. R iki hasarını çok beğendim çünkü R iki, R üçte deneriz. Ama onun dışında çöp diyenler de olacaktır tabii ki. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.